Merhaba arkadaşlar, anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün reyhan şerbeti yapacağım. Bir bağ, bir tutam reyhan var. Yarım su bardağı şeker, bir tarçın, altı tane karanfil, yarım çay kaşığı kadar da limon tuzu, dört bardak su. Ocağımızı yakalım. Şekerimizi ilave edelim. Kaynadıktan sonra reyhanımızı koyacağız. Suyumuz kaynamaya başladı. Şeker eriyinceye kadar karıştıracağım. Suyumuz da kaynadı. Reyhanları koyup ocağımızın altını kapatıp tenceremizin ağzını da kapattık. Şerbetimiz ılıdıktan sonra süzeceğiz ve dolaba koyacağız. Daha bir dakika oldu. Suyu pembeleşti. Reyhanları kaynatmayalım ki acı suyu çıkmasın. Şimdi ağzını kapatalım. Tenceredeki su ılıyana kadar bekletelim. Süzüp dolaba koyalım. Reyhan şerbetimiz tencerede bir saat kaldı. İyice ılıdıktan sonra süzdüm. Bir süzgeç yardımıyla veya tel süzgeçle süzelim ve bardaklara dolduralım. Veya daha çok yaparsak bir sürahiye koyup dolapta iki üç gün, üç dört gün içebiliriz. Reyhan şerbetimiz hazır. Benim bir bağ vardı. dört bardak çıktı. Siz daha fazla yapabilirsiniz. Harika bir tadı, harika bir kokusuyla enfes bir içecek oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.